Herkese selam gençler. Bugün günlerden cumartesi ve şu an kütüphaneye gidiyorum. Bugün yapmam gereken tek bir şey var. O da geri kalan kitaplarındaki tüm analitik geometri testlerini çözmek. Çünkü e, bundan sonra T Y T matematik kısmına geçeceğiz. Bir hafta T Y T matematik göreceğiz okulda. Sonraki haftada fonksiyonların girişini gördükten sonra sınava gireceğiz. Onun için analitik geometrinin iyice oturduğundan emin olmak adına bugün analitik geometrinin tüm testlerini çözeceğim. Ee, başka ne yaparım açıkçası hiçbir fikrim yok. Bir e, hikaye yarışmasına <laughs> başvuracağım galiba arkadaşlar. Şöyle aslında benim böyle bir planım yoktu. Ama bir hikaye yazdım hikaye ödevim için. Yani size söylemiştim galiba bu ödevi, bilmiyorum. Yani söylememiş de olabilirim. İşte edebiyat için bir hikaye ödevim vardı ve sınıfım ve öğretmenim çok beğendi şeyi, hikayeyi. Sonra bir yarışma gelmiş hocaya ve hoca dedi ki sen buna katıl yani bir şanın yürüsün dedi. Yürüsün be hocam be. <laughs>
Saat kaç? Analar güzel doğurur. Bizim anamız abartmış.
Bizim Herkese tekrardan selam gençler. Bugün günlerden pazar. E, dün gördüğünüz üzere matematiği neredeyse bitirdim. E, bu sabah da birkaç tane daha matematik testim kalmıştı. Onları çözdükten sonra böyle gayet sakin bir sabah geçirdim. Benim için tatlı bir sabahtı açıkçası. Okey, şimdi e, pazar gününün benim için anlamı coğrafya, tarih ve edebiyat okuması yapmak. Bugün size okumalarımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi gençler biliyorsunuz ki ben e, her videomda söylediğim gibi sadece matematik <laughs> çalışıyordum ben sürekli. E, yaklaşık bir hafta önceye kadar. Şimdi bir hafta içinde neler değişti size söyleyeyim. Öncelikle güzel de- değişmeler oldu bende. Şunu fark ettim. Edebiyata ve tarihe vermem gereken özeni göstermiyordum. Coğrafyayı biliyorsunuz ki çok sevdiğim için coğrafyayı hep çalışıyordum ama edebiyat ve tarihte biraz daha aktif olmam gerektiğini hissettim. Bunun için bir çözüm ararken de aktif zeka ile karşılaştım. Aktif zeka derece öğrencileri tarafından hazırlanmış ders notları bulunduruyor ve buradaki notların gerçekten çok kısa ve öz ve anlaşılır olması benim çok hoşuma gitti. Çünkü not tutmayı hiç sevmiyorum. Gerçekten yazmak benim için bir vakit kaybı çünkü yazarken asla anlamıyorum. Benim bir şey çalışmam için sürekli okuyup ezberini yapmam gerekiyor ya da sesli bir şekilde birine anlatmam gerekiyor. Bunu zaten galiba daha önce söylemiştim size. Bunun için çeşitli kitaplar kullanıyorum. Ee, kullandığım kitaplar biraz detay. Onları e, şöyle planladım. Aktif Zeka'nın ders notlarını genelde hafta içinde yatmadan önce okuyup hafta sonu kullandığım detaylı kitaplardan uzunca okumalar yapıyorum. Aynı zamanda aktif zekadan biraz bahsetmemiz gerekirse <laughs> aktif zeka içerisinde bir sürü ders notları, P D F'ler ve Excel tabloları bulunduran bir koçluk programı aslında. Bu iki kısma ayrılıyor. T Y T A Y T paketleri olan kısmı var ve koçluk kısmı var. Önce paketler kısmından başlamak istiyorum. Paketlerin içinde Excel grafikleri, ders anlatım P D F'leri ve kamp programları var. E, aslında aktif zeka sitesine girip hepsini detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Koçluk programları da aynı şekilde e, uzman P D R'cilerle görüşüyorsunuz. Yusuf Mert Arslan'a sınırsız iletişim sağlayabiliyorsunuz. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum bu arada. Çünkü yani herkesin etrafında derece öğrencisi yok ve bir derece öğrencisiyle sınırsız iletişim kurabilmek bence bu dönemde hem sizin gerektiğini içinizi rahatlatacak, hem sizi motive edecek, hem de gerçekten işinize yarayacak bir şey olduğunu düşünüyorum. İşinize yaramayacak bir şey gösterir miyim size ya? Göstermem tabii ki. Koçluk paketleri de bu şekilde aktif zeka sitesine girip detayları öğrenebilirsiniz. İndirim kodumuz da <laughs> arkadaşlar biliyorsunuz ki bu benim ilk indirim kodum. Bunun için bu benim için çok değerli ve özel. <laughs> İndirim kodumuz da mozge on. E, mozge on koduyla yüzde on indirim kazanabilirsiniz. Bitmedi, bitemez, kimse bitiremez. Koçluk paketi aldığınızda, benim kodumu kullandığınızda T Y T paketi full olarak size e, hediye ediliyor. Ayrıca fiyatları da yılbaşına doğal olarak değişecekmiş. E, yılbaşı gelmeden hemen değerlendirmenizi tavsiye ediyorum.
Sponsorluğu için de Aktif Zeka'ya teşekkür ederim. <laughs> Şimdi bacağımızı da önümüze aldığımıza göre okumamızı yapabiliriz. Bu arada şaka yapmıyorum. Ben gerçekten bir haftadır okumasını yapıyorum ve hani şey değil işte reklam işte söyleyeyim geçeyim gibi düşünmeyin. Çünkü samimiyetimi reklamda da olsa kaybetmem yani anladın mı? Reklam olması asla kullanmadığım, kullanmayacağım bir şey size tavsiye edeceğim anlamına gelmez. Okay. O zaman arkadaşlar şimdi ben edebiyat okumama geçiyorum. Edebiyatta da şiirdeyiz bu arada. Ee, şiirin şeyin hiç sevmiyorum abi. Iı! Şiirde aruz, kafiye bulma. Yani ya edebiyat dersine ölürüm. Tam ölmem. Ama edebiyat dersini gerçekten çok seviyorum. Yani önce bir edebiyat, iki coğrafya. Üç de matematik galiba bu arada. <laughs> Ama gerçekten aruz kafiye benim canımı çok sıkıyor. Çok can sıkıcı ya. Aruz kafiye sevmiyorum. Onun için buradan içimizi ısındıra ısındıra yapacağız. Notlarımızı okuyarak dersimize başlayalım gençler. Saat de bu arada üçü çeyrek geçiyor. Şimdiye kadar ne yaptım? İngilizce ödevim vardı. İngilizce bir şiiri İngilizce bir şekilde açıklayacaktık. Çok eğlenceli bu arada gerçekten. Bu arada bunu da gerçekten en çok sevdiğim şey. Böyle benim için hani yatmadan önce çok vaktimi almayacak, on beş yirmi dakika okuyup hemen böyle aklımda tutabileceğim şeyler olan bir şey arıyordum ve bu gerçekten karşıma çıktığı için çok gerçekten güzel oldu. Okumamızda yapanzi, sonra da gidip sonra ne yapanzi? Bu kadar galiba. Bugün yapacak çok bir şeyim yok. Biraz daha test çözerim herhalde. Matematik testi çözerim. Ali ünsüz bir insan. Hep böyle toplantıya girecekken bir geriliyorum yani bir manası. Özellikle benim Zoom fobim var gençler. Ve nasıl biliyor musunuz? Mesela mikrofonum kapalı olduğunu biliyorum, tamam mı? Ama kapalı değilmiş gibi ve herkes beni ve etrafı duyacakmış gibi hissediyorum. Kötü bir şey de söylemiyorum bu arada ama yani hani açık olduğunu düşündüğüm için daha da dikkat ediyorum söylediklerime konuşurken falan hani. Korkunç oluyor onun için. Kahve mi çay mı? Şimdi size e, travma kasesi bir tanecik e, dökeceğim şimdilik kasenin içine. Sonra bunu beraber oynayabiliriz. Bir kere <laughs> geçmişten birisi vardı ve bana çay mı kahve mi demişti. Ben de çay demiştim. Sonra benimle köylü diye o kadar çok dalga geçmişti ki. Ama o kadar çok dalga geçmişti ki. O günden beri kim sorarsa <laughs> sorsun çay demiyorum. Köylülük müdür? Türklük, Türklüktür abi ya bence. Hani köylülükle alakası olduğunu düşünmüyorum şahsen onun için.
Öyle yani onun için. Ama bu arada artık kahveyi daha çok seviyorum. Yani gerçekten o travmadan bağımsız. Bu arada çok fazla şeye girmeye başladım arkadaşlar. Ya az önce gördüğünüz videodaki, ya bu videoda tam iki dakika önce izlediğiniz sponsorluk işleri dışında e, okulda yine bir sürü şeye katıldım. Ve katılmayı planladığım birkaç tane zirve var. <laughs> Ve hani dur be kızım, ve geçen sene kendime söz vermiştim. Demiştim ki seneye hiçbir şey yapmayacağım. Ya öf, ne saçma bir söz, yapacağım yani, bana ne. Kendi kendime sözümü çiğnedim yani. Geçen sene gereksiz bir söz vermişim bence kendime. Çünkü bu sene katılmazsam seneye mi katılacağım? Yani se- geçen sene son muydu? Geçen sene bence böyle layığıyla, böyle tam anlamıyla katılmadım her şeye. <laughs> Öyle bak, böyle diyorum, geçen <laughs> sene e, ikinci dönem dersleri hatırlamıyorum. <laughs> Girmemiştim hiçbirine. Çünkü bizim okul çok aktif olduğu için sürekli bir şeyler yapıyordu. Bu sene de öyle. Ee, bir şeyler yapacağız bakalım.
Bugünümüzün banyo ürünü Isana. Banyo ürünü ne be? Şimdi ben Isana'ya bağımlıyım, tamam mı? Çünkü boykot değil ve gerçekten çok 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 kaliteli ürün. Yani boykot olmayıp kaliteli ürün yapabilen gerçekten tek şey bu bence. Yani tek şey değil, bir sürü şey var ya, bu da çok iyi yani. Çok seviyorum Isana'yı. Bu krem de uygun fiyatlı gerçekten. Diğer kremlere kıyasla cidden uygun fiyatlı. Ve bence nemlendirme oranı çok iyi. Çok iyi. Yani sabah uyandığımda o nemi yüzümde hissediyorum. Size öneriyorum. Bence alabilirsiniz. Ee, herhangi bir özelliğim var mı? Yok. Ama arkadaşlarım genelde bana güvenirler mesela. Bu bir kıstası olabilir. <laughs> Saat on iki oldu bu arada. Saatlerimi verimsiz geçiriyorum, tamam mı? Bir şey yapmak için kendime bir saat veriyorsam o bir saatin kırk dakikası yapıyorum. yirmi dakikası onu yapmayı düşünüyorum ya da onu yapmayı planlarken geçiyor ya da onu yaparken başka bir şeyler düşünmekle geçiyor. Bu can sıkıcı. Eskiden bu oran daha fazlaydı. Mesela bir saat veriyorsam yarım saat yapıyordum. Hadi kırk dakikaya çıkardım. Mesela örnek veriyorum şu an. Ama bunu daha da iyileştirmem lazım. Nasıl olacağını bilmiyorum yani. Şu an ders çalışırken müzik dinlemiyorum. Genel olarak az müzik dinlemeye başladım. Yani normal hayatımda dinliyorum da işte ders çalışırken falan hiç dinlemiyorum. Ya da mesela yanımda hiç telefon bulundurmuyorum. Bunun için doğru düzgün video çekmiyorum zaten hafta içleri. Hafta sonları çekiyorum. Hafta sonunu yine o kadar verimli geçirmedim. Ama size tüm gerçekleriyle gösteriyorum gördüğünüz gibi. Ama çünkü şey yapmak çok manasız. Mesela günü aslında verimsiz geçirip size işte şunu yaptım, bunu yaptım, şunu yaptım demek ne benim elime bir şey geçiyor, ne sizin elinize bir şey geçiyor. Bu arada beni heyecanlandıran bir sponsor daha var arkadaşlar. <laughs> Evet, onu şu an burada söylemeyeceğim. Buraya kadar izleyen olursa hani spoiler olmuş oldu. Bir sonraki videoda muhtemelen o olacak. Ve çok heyecanlıyım. Çünkü bence herkesin kullanmak isteyeceği bir şey. Yani gerçekten. Onun için Onun için öyle heyecanlıyım yani. <laughs> Neyse, mutluyum yani ama genel olarak bunu söylemek istiyorum ve e, bu da iyice reklam alınca değişti şakalarınızı kendinize saklayın çünkü ben değişmem. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye.